Bismillahirrahmanirrahim. Aracımızı çalıştırdık. El frenimizi indirdik. Şöyle sola bir bakalım. Yolu kontrol edip çıkalım. Salü, herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçenki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçenki videoda burada 45 dakikalık takograf molası yaptık. Şimdi kaldığımız yerden yolculuğumuza devam ediyoruz. Sol şerit boş, otobana atalım kendimizi. Normalde bütün videolarımda yük alırken yük bilgisini falan sizlere bahsederim. Geçenki attığım videoda söylemeyi unutmuşum. Bu video zaten onun devamı olduğu için söyleyeyim. Lyon'dan Dijon'a 21 ton et yükü taşıyoruz. Aracımız frigo zaten. Et taşımacılığına müsait. Bu arada gişelere yaklaşıyoruz. Evet, ücretimizi ödeyelim. Tamamdır, yola devam. Sol sinyalimizi verelim. Arkadan gelen yok. Şeridimize girebiliriz. Dako. Scania hep yanımda. Hadi bana eyvallah. Bu arada dostlar, aracımın içi ve dışı ile ilgili bir değişim falan yapabilirim. Bunu da söyleyeyim sizlere. Dışta bazı detayları falan, aksesuarları değiştirebilirim. Genellikle sadeliği daha çok seviyorum. Ama ufak bir aksesuar, bir şeyler, eklentiler getirebilirim. Bunun bilgisini vermiş olayım sizlere. Eğitim videoları gelsin mi dostlar? Ne düşünüyorsunuz? Mesela tek seferde nasıl araç park edilir, dorseli falan falan, bazı tırcılık, tır sürme ile ilgili püf noktalar, teknikler falan, böyle anlatımlı videolar çekmeyi düşünüyorum. Sizin fikriniz nedir? Düşünceleriniz varsa nasıl olur sizce? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Bu arada yeni firmam hakkında sizlere bilgiler aktarmaya çalışayım ben. Geçen videoda pek bir şey anlatmadım, aklıma gelmedi o heyecandan. Firmamız Olano Transport, frigo taşımacılık şirketi. Firmanın merkezi Fransa'nın Saint-Jean-de-Luz bölgesinde. Firmada 2500 personel ve 1000 tane falan, belki daha fazla araç bulunuyor firmada. Bu firma ısı kontrollü mal falan taşıyor, yük. Soğutmalı nakliye, soğutmalı lojistik ve depolamada uzmanlaşmış bir firma. Olano grubu günlük olarak bozulabilen her şeyi taşır. Dondurulmuş ürünler, et ürünleri, taze ürünler, çikolata, meyve, sebze falan, deniz ürünleri gibi şeyleri taşıyor. Olano firması başta Fransa olmak üzere Belçika, Almanya, İtalya, başka
Tenez la gauche.
İspanya, Portekiz falan o bölgelere de taşımacılık yapıyor. O bölgelerde de merkezleri var. Geniş çaplı bir transport firması diyebiliriz. Evet, firma hakkında vereceğim bilgiler şimdilik bunlar. Aklıma gelenler bunlar. Güzel bir firma. Şu an memnunum. Gayet çalışma ortamı falan güzel. Tavsiye ederim. Bazılarınız yazmış bana, abi oyunu hangi ayarlarda oynuyorsun falan. Oyunu en yüksek ayarlarda oynuyorum. Bunun dışında bir de sistem özelliklerim sorulmuş. Onu da açıklama kısmına yazacağım unutmazsam. Videonun açıklama kısmına sistemimin özelliklerini yazacağım. Oradan merak edenler bakabilirler. Gişelere doğru yaklaşıyoruz. Sağa geçelim. İki aracın arkasına durduk.
Evet, gişeye geldik. 52 euroluk bir ücret ödeyeceğiz. Tamamdır. Geçebiliriz. Sola sinyalimizi verelim.
Tenez la gauche, puis tournez à gauche.
İleriden sola dönecekmişiz. Sol şeride doğru atalım kendimizi.
Tournez à gauche.
Yol serbest. Dönüşümüzü yapalım. Şöyle genişten alalım. Dorseyi vurmadan. An itibariyle Dijon sınırları içerisindeyiz. Aracımız kükrüyor maşallah.
Préparez-vous à tourner à droite. Tournez à droite, puis tournez à gauche.
Işıklardan sağa döneceğiz. Sinyalimizi yakalım. Yeşil ışığımız yandı. Şöyle genişten sağa dönelim.
Tournez à gauche.
Buradan da sola dönüyoruz. Firmamıza giriyoruz.
C'est terminé.
Şöyle sola doğru gidelim de oradan genişten bir dönüş alalım. Sonra geri geri yanaştırırız. Bu arada biliyorsunuz ki birkaç haftadır tır falan sürmedim. Uzun bir aradan sonra ilk defa tır yanaştıracağız. Bakalım tek seferde yanaştırabileceğiz mi? Evet, tek seferde başarılı bir yanaştırma yaptık. Güzel oldu. Paslanmamışız demek ki. Evet dostlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni Instagram Kadir Karaman Official hesabından takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abiento.